Şimdiki durağımızsa Denizli'nin önemli ilçelerinden biri Çal. Gerçekleştirilen yatırımlarla hem kentin hem de ülke ekonomisinin kalkınmasında büyük rol oynayan Çal, bugün Denizli'nin gelişen ve değişen yüzünü temsil ediyor.
Çal, e, Türkiye'nin Ege bölgesinde e, denizin en güzel illerinden biri olan Denizli'mizin e, Çökelez Dağları eteğindeki Denizli'ye altmış dört kilometre uzaklıkta bir e, Menderes Havzası'nda bir yerimiz. Çal deyince aklımıza tabii ki her şeyden önce üzüm. Yani dünyaca ünlü e, Çalgarası üzümler, dünya literatürüne girmiş Çalgarası üzümlerimiz, Sultani üzümlerimiz ve diğer çeşitlerimizle beraber e, Türkiye'nin ilçe bazında en büyük bağ alanına sahip iki yüz bin dekarlık bağ alanlarıyla meşhur bir ilçemiz. Ayrıca dünyada eşi benzeri olmayan, sadece ve sadece Türkiye'de çala özgü olan elli beş bin dekarlık özel çamlığı olan, özel şahıslara ait özel çamlığı olan e, bir ilçemiz. Ayrıca yine e, şu anda yeni başladı artık, yani şu üç beş yıllık hadiseyle beraber büyük patlama oldu. Ayçiçeğinde çok öndeyiz. Yine Türkiye'deki kekik üretiminin yüzde yetmişini Denizli ilimize ait ve bunun yüzde yetmişinin yüzde sekseni e, Çal bölgemize ait e, kekik üretiminde bir yerimiz. Dünyaca ünlü hançalar bamyasıyla ünlü, e, şirin, havası temiz, suyu temiz, insanları katışıksız temiz, e, asil toprakların asil çocukları olan bir yer.
Kentte gerçekleştirilen önemli yatırımlarsa şöyle.
Tabii ki e, Çal biliyorsun Denizli Büyükşehir olması münasebetiyle Denizli'mizde büyükşehir içerisinde bir ilçemiz oldu. Bunun, e, bunun mukabilinde yirmi üç köy, sekiz beldesiyle bir ilçe merkeziyle otuz dört mahalleden teşekkül bir ilçe haline dönüştü. Tabii ki göreve gelmemiz Geldikten sonra biz otuz dört mahalleye e, çalışmalara başladık. Zaten bunu biliyorduk zaten. Buna göre hazırlandık. Buna göre programlarımızı yaptık. İnşallah en büyük eksikliğimiz olan Çal'daki ilk önce Çal'ın merkezi nüfus, merkezin kalkınması. Bununla beraber de tüm mahallelerin merkeze adapte yapıp parlayan bir yıldız haline dönüştürmek. Bununla ilgili neler yapıyoruz, neler yaptık şu ana kadar? Tabii ki büyük bir iş merkezi projemiz var şu anda. İnşallah önümüzdeki günlerde üç dört ay sonra, şu anda projesi bitmek aşamasında, ona başlayacağız. Arkasından bir kapalı, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Türkiye'nin ilk kapalı pazar yerlerinden birini yapmış atalarımız bizim. Şimdi bunun restorasyonu ve yeniden yapılması ile ilgili projelerimiz hazırlanıyor. Bunun haricinde Büyükşehir'le beraber ortak e, garajımız yapacağız. Garajımız yoktu. Yeni hizmet binamız yaptık, bitti. İnşallah bir hafta on gün sonra oraya taşınacağız. Onun haricinde otelimiz yoktu. Şu anda yirmi beş yataklı bir otelimiz e, on beş gün sonra o faaliyete geçecek. Onu bitirmek üzereyiz. Tabii ki otelimiz böyle normal değil. Hani bir kırsal yerlerdeki oteller gibi değil. İçinde sıcak suyu olan, televizyonu, buzdolabı, kliması, her türlüsü olan bir kompleks halinde olacak otelimiz. İnsanlara hizmet edeceğiz. Onun haricinde yine yirmi üç köyün bize devrolması münasebetiyle biz bütün mahallelerimize yaklaşık altı yüzün üzerinde çöp konteyneri, bunun yüz altmış tanesini Büyükşehir'imiz verdi. altı yüz civarında konteynerimizi, çöp konteyneri köylere dağıttık. Ve yine önümüzdeki hafta bir anlaşma yapacağız. Anlaşmalar şu anda hazırlandı. E, bu katı atıkların ayıklaması ile ilgili her mahallemize bunları e, konteynerleri, ayıklama konteynerlerine dağıtacağız. Ve en büyük gelecek nesillere aktarmayı düşündüğümüz, onlara e, gelecek nesiller suyu ve doğayı daha temiz tutabilmesi adına bütün okullarımıza da e, yağ atıklarını toplama cihazları aldık, anlaşmalarını yaptık. İnşallah okullarımıza bunları dağıtacağız. Ee, ve Akkent beldemiz var, mahallemiz var bizim. Bu Akkent mahallemizde e, meyve suyu fabrikamız var. Burada kamyonlar, çok aşırı derecede trafik var. Bunlar genelde ana yol üzerinde duruyorlardı. Buna büyük şekilde kazalara neden veriyordu. Şu anda yaklaşık on beş bin metrekare bir e, kamyon garajı yapıyoruz. Onun projesi hazırlandı, bitti. Ona başlayacağız inşallah bir hafta sonra. Ayrıca mahallelerimizde işte normal klasik çöp toplama, işte belediyenin yapmış olduğu taş döşeme. Mesela şu iki buçuk ay içerisinde yirmi dört bin metrekare gibi bir taş döşedik. Tamam mı? Ee, onun haricinde bazı mahallelerimize kapalı pazar yerleri projeleri var. Onları e, nasip olursa onları yapıyoruz. Yapacağız yani, projeler hazırlanıyor şu anda. Bizim dünya ünlü meşhur yaprağımız var. Bağ yaprağından e, sarma dediğimiz e, olay var. İnşallah bununla ilgili de ben burada değerli hemşehrilerimize bir müjde vereyim. Bir firmayla anlaştık. İnşallah biz onları yer göstereceğiz. Önümüzdeki hafta salı günü onlar gelecekler ve bunlara da burada salamura işleme, ayrıca e, hazır şekilde sarılmış, paketlenmiş ve e, İç piyasaya ve dış piyasaya vakumlanmış şekilde, iç, iç piyasaya ve dış piyasaya sürülecek şekilde bir işlem yapıyoruz. E, bir işletmeciyle anlaştık. Bahçeli evler dediğiniz, biz ona bahçe kent diyoruz. Bizim en büyük hayallerimizden bir tanesi. E, bu bahçe kentte ne olacak? yüz yüz elli metrekare arsalar üzerine kurulmuş. kırk metrekare ev içerisinde evler, bütün altyapısı hazırlanmış. E, evlerin içerisi bir oturma odası, tuvalet, banyo ve yatak odasından müteşekkil yerler olacak. Burada dışarıdan ve içeriden gelecek olan, e, burada durmak isteyen, en azından yazları burada kalmak isteyen insanlara bunları tahsis edeceğiz. Ama kira ile, ama malla satışını yapacağız. Tabii ki Sayın e, Denizli Milletvekilimiz olan, aynı zamanda Denizli'nin Bakanı olan Nihat Zeybekçi Bey, Sanayi Bakanımızın da bununla ilgili bir projesi varmış. Bizimkiyle de örtüşüyor. Avrupa'daki yaşlı turistlerin buraya gelip böyle yerlerde dinlenmesi ve buraya tedavi olması ile ilgili. Biz bunun içerisine, bu projenin içerisine, bahçe kentimizin içerisine, içerisinde doktora, hemşiresi, ebesi de olan bir kompleks yapıp buralarda bu insanlara da hizmet vermek. Aynı sağlık turizmi gibi aynı zamanda da bütün bunları da e, Çal'a katkı yapacağına inandığımızdan dolayı ön plana çıkarmak istiyoruz.
Sağlık turizmi gibi.
Yine dünyaca ünlü olacağımıza inandığımız bizim bir büyük Menderes Nehri üzerindeki Kısık Kanyonumuz var. Geçmiş dönemdeki arkadaşlara ben teşekkür ediyorum. yüz kırk emeğe geçenler yüz kırk metre e, bir uzunluğunda bir yer yapmışlar. üç bin iki yüz metre uzunluğunda bir yer burası. Biz inşallah bu yaz, pardon bu kış Kasım ayından itibaren bütün ağırlığımızı buraya vererekten iki bin on beş sezonuna yetiştirmeye çalışacağız. Bununla ilgili de işte Kültür Bakanlığımızın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın la beraber ortaklaşa bir çalışma. Şu anda projeler hazırlanıyor. İnşallah Kısık Kanyon'da dünya turizmine sunacağız Allah izin verirse.
Çal'da peyzaj alanında da önemli çalışmalara imza atılıyor.
Hakikaten çok harika bir yer olan, pırıl pırıl, gürül gürül suyu olan bir kumral mesirliğimiz var. İnşallah bunun peyzaj çalışmasını bitirdik. Önümüzdeki döneme yetiştireceğiz. Yaklaşık altı yüz bin lira gibi bir bedel gidiyor buna. Bunu da yaptıracağız inşallah. İçerisinde oyun parkları, yüzme havuzları, basket sahası, voleybol sahası, kamelyaları, barbeküleri olan bir yer. Ayrıca bunun yanında yine tarihi Hançalar Köprüsü var bizim. Çok tarihi bir Osmanlı zamanından kalma. E, bu tarihi köprünün yanında bir Hançılar Mesirliğimiz var. Buraya da yine Büyük Menderes Nehri üzerine kurulacak olan e, kamelyalarla, oyun parklarıyla, e, efendime söyleyeyim orada yeni dikilecek olan ağaçlarla bir peyzaj çalışması bitti projesi. İnşallah bunu da iki bin on beşte halkımızın hizmetine sunacağız. Ayrıca Süller Mahallemizde Hamza Kuyusu diye bir mesirlik alanımız var. Burayı da e, iki bin on beşte yapmayı düşünüyoruz. iki bin on altıda inşallah e, yirmi beş bin metrekare üzerine kurulu olan e, ve yeri belediyemize ait olan bir çamlığımız var bizim. Hemen devlet hastanemizin bitişinde. Buraya da içinde kafeteryası, gölü olan, e, koşu parkları olan, e, efendime söyleyeyim spor alanları olan, e, kafeleri olan, e, Piknik yapabilecek, insanların dinlenebileceği, gidip gelebileceği bir yer olacak. Bunu da yapacağız. Tabii ki ben buradaki tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi, büyüklerimizi, bizim bugün kültür bazında UNESCO'ya giren sekiz asırlık sudan koyun geçirme yarışlarımız var Aşağı Seyit mahallemizde. İnşallah otuz bir Ağustos'ta bunu yapacağız hep beraber. E, layıkıyla yapmaya çalışacağız. İkincisi yine Türkiye'nin ilk festivallerinden olan, bakınız Türkiye'nin ilk festivallerinden olan o günün şartlarındaki starları hep sahne aldığı Çal Bağ Bozumu şenlikleri var. İnşallah bu sene beş, altı, yedi Eylül'de üç gün Çal Bağ Bozumu şenliklerini yapacağız. Ben sizin aracılığınıza da tüm Türkiye'deki hemşehrilerimizi ve tüm Türkiye'deki e, vatan sevdalılarını Çal'a bekliyoruz. Onları ağırlamak istiyoruz. Onların hizmetkar olmak istiyoruz. Bu eğlenceyi hep beraber yapmak istiyoruz.